Çok kıymetli takipçilerimiz, bugün Kartal Gayrimenkul olarak Dolunay mahallemizdeyiz. Dolunay mahallemizde Karadeniz sahil yoluna 0, 205 metrekare 4+1 bir dairemizin tanıtımını yapacağız. Şu anda dairemizin bulunduğu sitemizin önündeyiz. Sitemiz iki bloktan oluşmakta. Evet, gördüğünüz gibi harika, her şey bitti. Şu anda yaklaşık yılbaşına teslim olacak dairelerimiz. Evet, binamızın dış rengi, her şeyi çok güzel. Karadeniz sahil yoluna 0. Bu sitemizin en güzel özelliği 205 metrekare 4+1 ve kapalı otoparklı olması. Gerçekten kapalı otoparkına sahip sitemiz. Şimdi sitemizin çevresini gösterelim. Evet, sitemiz Karadeniz sahil yolunda 4+1 dairelerden oluşan, gördüğünüz gibi harika, birçok şeyi bitti. Güzel bir site bu sitemiz. Karadeniz sahil yoluna 0 bir site. Hemen karşımızda villalar bulunuyor. Fatsa sanayimiz hemen az ilerimizde. Yine Migros marketimiz, Koçtaş alışveriş marketimiz hemen az ilerimizde. Çok yakın. Burası Dolunay'ın merkezi. Mevlana Camimiz hemen üst tarafımızda. Evet, biz bu sitemizde 10. kat bir dairemizin tanıtımını yapacağız. Şimdi dairemizin olduğu kata çıkalım. Dairemize bakalım. Evet, sitemizin son hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel. Kapalı otoparka sahip bu sitemiz. Şimdi dairemize çıkalım. Evet, şu anda dairemizin bulunduğu 10. kata geldik. Evet, merdivenimiz, ana merdivenimizden başlıyoruz çekime. Evet, sitemizde iki tane merdiven bulunuyor. İki asansöre sahip bu sitemiz. Ve her katta iki daire bulunuyor sitemizde. Evet, ana merdivenden çıktığımızda direkt bizi bir giriş karşılıyor. Bu girişimiz dairemizin girişinden hariç olan bir giriş. Evet, asansörümüz burada. Diğer dairemizin asansör aynı şekilde yine bir giriş var. İkinci asansörümüz de burada. Evet, şimdi bizim satılık olan dairemiz bu daire. Evet, dairemize giriyoruz. Gerçekten dairemizin kapısı harika bir şekilde yapılmış. Çok güzel, harika, güzel bir çelik kapı alınmış. Evet, dairemize girdik. Girişimizin ilk solunda bir yatak odası bulunuyor. Bu dairemizde yine az önceki özelliklerden hariç yine başka güzel bir özelliğimiz daha var. O da bu dairelerimiz yerden ısıtmalı bir şekilde yapılmış. Evet, bu yatak odamızdan balkona bir çıkışımız var. Evet, Balkona çıkışımız var. Yine girişimizin ikinci sol tarafında mutfağımız bulunuyor. Evet, mutfağımızda gayet geniş bir mutfak yapılmış. Yerden ısıtmalı, yine tekrar ediyorum. L mutfak yapılmış, gayet büyük, geniş bir mutfak burası. Mutfağımızdan, yatak odamızdan, az önceki gördüğümüz yatak odamızdan balkona çıkışımız var. Balkon ayrı bir güzel, oraya özellikle çıkacağız. Şimdi mutfağımız gördüğünüz gibi geniş bir mutfak burası. Evet, mutfağımız L mutfak. Evet, girişimiz hemen gördüğünüz yerde. Burada bir tane yatak odamıza baktık. Girişimizin hemen karşısında oturma salonumuz bulunuyor. Oturma salonumuzda kocaman bir oturma salonu yapılmış. Asma tavanlarımız da yapılmış. Dairemiz yerden ısıtmalı. Oturma salonumuzda yemek masası için bir bölüm, oturma grubu için ayrı bir bölüm koyulabilecek büyüklük bulunuyor oturma odamızda. Evet, şu anda oturma odamızın girişinden dahi gerçekten denizi çok rahat görebiliyoruz. İnanın gemide gibiyiz. Şimdi devam ediyoruz. Evet, girişimizden tekrar edelim. Birinci yatak odamız vardı. İkinci olarak mutfağımız ve oturma salonumuz. Giriş arkamızda kaldı. Girişimizden girdiğimizde sağa dönünce ilk sağda Alaturka tuvaletimiz karşılıyor. Harika kalebodurlar ile yapılmış. Onun karşısında ikinci yatak odamız bulunuyor ki bu yatak odamızda gayet geniş, çift kişilik baza ve dolap koyulabilecek büyüklüğe sahip. Evet, üçüncü yatak odamız da aynı şekilde. Dairemiz Fatsa cephede, güneş alan cephe. Üçüncü yatak odamızın karşısında ana banyomuz bulunuyor. Evet, banyomuzda duşakabinimiz takılmış. Duvara gömme klozetimiz ve lavabomuz da en kısa zamanda takılacak. Kalebodurlarımız bitmiş. Her şey çok güzel, gayet harika bir şekilde. Kalebudur renkleri de çok güzel uyum sağlanmış, harika olmuş. Evet, devam ediyoruz. Dördüncü yatak odamıza geldik. Ebeveyn yatak odamızın ebeveyn banyomuz var. Duvara gömme klozetimiz ve lavabomuz da takılacak. Evet, dairemizde iki tane klozet, iki adet aynalı lavabo, iki adet duşakabin, bir adet alaturka lavabolu tuvaletimiz bulunuyor. Evet, ebeveyn yatak odamızda bir adet balkonumuz var. Burası ikinci balkon. Yatak odamızdan giyinme odamıza geçebiliyoruz. Evet, burası giyinme odamız, gayet geniş, büyük bir giyinme odası bırakılmış. Ve buradan yangın merdivenine çıkışımız olacak. Evet, giyinme odası çok büyük olmuş, harika olmuş. Ebeveyn yatak odamız da çok güzel. Şu anda inanın saat 10.30, bu saatte dahi güneş evimizin içinde. Buranın manzarasını, ikinci balkonumuzun manzarasını ve çevre tanımı açısından çevresini gösterelim. Evet, gördüğünüz gibi hemen Mevlana Camimiz şu görmüş olduğunuz binamızın hemen yanında.
Evet, belediyemizin alışveriş merkezi hemen karşımızda. Burası Dolunay mahallemizin ana caddesi. Evet, gördüğünüz gibi her şey çok güzel bir görünüme sahip. İnanın buradan deniz çok güzel gözüküyor. Harika. Karadeniz sahil yolu hemen alt tarafımızda. Evet, ikinci balkonumuzun manzarası bu şekilde. Ebeveyn yatak odamızda gerçekten hemen geniş bir banyoya sahip, geniş bir giyinme odasına sahip ebeveyn yatak odamız. Yine asma tavanlarımız yapılmış. Aplikler için yerler bırakılmış. Harika. Evet, dairemiz 205 metrekare, 4+1, yerden ısıtmalı ve en güzel özelliklerden bir tanesi kapalı otoparklı bir daire bu dairemiz. Şimdi evet, oturma salonumuzu genişledik. Gayet çok güzel. Yemek masası koyulabilecek büyüklükteydi oturma salonumuz. Mutfağımız da gayet çok geniş. Yine buraya bir yemek masası koyulabilecek alanımız var. Şimdi balkonumuza çıkalım ve dairemizin en güzel tarafı burası. İnanın bir odadan çok büyük bir balkonu var bu dairemizin. Balkonumuz dahi yerden ısıtmalı. Gerçekten bir odadan, yatak odasından gerçekten çok büyük, dikkat ederseniz. Bu balkonumuza yatak odamızın bir tanesinden, mutfağımızdan ve oturma salonumuzdan çıkış bulunuyor, giriş bulunuyor. Evet, kocaman bir balkonu var bu dairemizin. Evet, şu anda en son olarak dairemizin manzarasına geldi sıra. Harika bir manzara. Şu manzara gerçekten insanın içini ferahlatıyor, ısıtıyor. Harika bir manzaraya sahip. Evet, önümüzde villalar bulunuyor bu sitemizin. Evet, gördüğünüz gibi inanın Yason'a kadar ve evet Ünye'nin açıklarına kadar görebiliyoruz. Harika bir manzarası var bu dairemizin, sitemizin. Evet, Dolunay'ın tam kalbinde bu sitemiz. Manzaramız da gördüğünüz gibi harika. Geniş bir balkon, geniş bir odalar, geniş oturma salonu, geniş mutfağı ve kapalı otoparklı olan yerden ısıtmalı harika bir daire. Bu dairemiz gerçekten çok güzel. Bayıldık bu daireye. Bu dairemiz şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun. En kısa zamanda yeni sahibini bekliyoruz. Evet, dikkat edersek son olarak yine balkonumuzun şu çıkıntı olması manzaramızı daha iyi görmemizi sağlıyor. Evet, yine kurumsal market hemen az ilerimizde. Her yere ulaşımı çok kolay. Dolmuş kapımızdan geçiyor. Plajımız hemen alt tarafta. Harika bir şekilde gördüğünüz gibi manzaramız var. Evet, dairemiz şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun.